Dedim Makati'yi çok sevmedim dedim. İşte neden dedi, Burgos Street'in orada kalıyorum falan dedim. Şey diyor, niye ya diyor sevmiyorsun, orada diyor bir sürü diyor işte şey var diyor. Ladyboy var diyor. <laughs> Orası diyor güzel diyor. Nice to meet you. What's your name?
Yeah?
Your name?
June.
Jule, nice to meet you. My name is Berk. Yeni videodan Filipinlerin başkenti Manila'dan selamlar. Hemen şöyle bir etrafı göstermek istiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki belki içinizden, Gökberk sen bize geçen videoda neler izlettin, nerelere gittin? Tondo mahallesine gitmiştim, hatırlarsınız. Bizim orada gördüklerimiz de Manila'ydı, burası da Manila'ydı. Bu nasıl olabiliyor diyebilirsiniz. Ben de aslında birazcık o sebeple arkadaşlar bugün bu videoda sizleri buraya getirdim. Manila gerçekten çok büyük bir şehir. Şu anda biz bu şehrin lüks diye tabir edilen noktasındayız. Burada çok güzel bir tane AVM var. Özelliği de Venedik olması için de böyle Filipinlilerin birazcık kaçış noktası bu AVM. Hem sizlerle beraber bu AVM'yi gezmek istiyorum. Çünkü aslında burası bir AVM'den de öte bir nokta. Kaldığım hostelde Londra'da yaşayan Filipinli bir arkadaşım var. Gerçekten kendisi böyle genel kültür bakımından, bilgi birikimi bakımından çok yüksek. Kendisiyle laflarken bana dedi ki Tondo'ya gittiğimi biliyor. Gökberk Tondo'yu gösterdin. Tamam. Bir de bu Filipinlilerin böyle o gerçeklikten uzaklaşmak için gittiği burada bir AVM var. Bence dedi mutlaka orayı da göstermelisin. Hani orası da Filipinler, orası gerçek Filipinler, burası da Filipinler, burası da bambaşka bir yüzü. Benim de çok aklıma yattı. O sebeple sizleri bugün buraya getirdim arkadaşlar. Burası bir AVM fakat bu AVM'nin içinde bir Venedik var. İnanılmaz. Ben de gerçekten merakla bekliyorum. Etrafımız zaten lüks binalarla çevrili. Hani Tondo nerede, burası nerede? Yani aralarında hani hangi dağ, Everest Dağı kadar fark var şu anda. Jilet gibi yollardan geldik. Çok böyle nezih, sakin, hani her şeyin kusursuz olduğu bölgelerden geçtik. Ve bu AVM'ye ulaştık arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber birazcık bu AVM'yi gezmek istiyorum. Hello, thank you.
You're a vlogger, sir?
Yes, I am a vlogger.
Hi, vlog. I am
I am Berk. Nice to meet you.
Nice to meet your name, sir?
My name is Berk.
Batch.
Berk, yes.
Oh, what's your name in yeah.
Follow you. We'll follow you.
Okay, thank you.
What's your YouTube account?
Yes, YouTube.
YouTube?
YouTube account.
Your Facebook account, you have?
I have Instagram.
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 Yeah, Instagram is okay.
Yeah.
Yeah. You're a blogger?
Yeah.
Yeah.
Oh!
Yeah.
YouTube.
Thank you, bye bye. See you. Hemen sağ olsunlar abone oldular şu anda. Hadi bakalım şuradan. Good afternoon, thank you. Ya her şey o kadar değişti ki. <laughs> Gerçekten. Hello.
Sup vlog?
<laughs> Şu anda tüm atmosfer arkadaşlar Filipinler'de değişti. Filipin halkı zaten kendisi gerçekten çok güler yüzlü, çok sıcakkanlılar. Fakat arkadaşlar diğer gezdiğimiz bölgelerde ve yine benim görece konakladığım bölgede de insanlar gerçekten çok büyük bir fakirlik içindeler ve yani bazı arkadaşlar gerçeklikle dünyayla bağını koparmış vaziyette. Aslında Manila'ya tehlikeli dememizin sebebi de o arkadaşlar. Yoksa ben Tondo'da da herhangi bir problem yaşamadım. Filipinlerin genelinde de herhangi bir problem yaşamadım. Bir olay dışında yalnızca. O da hani denk geldi yani, öyle olması gerekiyormuş. Geçmiş olsun diyelim tekrardan bana. Burada da o sıcakkanlılığı tekrardan böyle daha fazla hissediyoruz. Çünkü kameraya karşı da bu sefer. Yeah, okay. Daha gülümserler, daha pozitifler. Bakın burada böyle bu şekilde şovlar yapılıyor. Aslında işte bu AVM'ye Venedik denmesinin sebebi burası. Bildiğiniz Venedik kurmuşlar bu arada gerçekten. Fotoğraflardan çok daha iyi gözüküyor şu anda. Yine bu kanolara binebiliyoruz. Bu kanolarla etrafı böyle gezebiliyoruz. Bu videoda sizlerle beraber hem böyle aslında Filipin'in bu farklı hayatlarının olduğu kısmı göstermiş olacağım. Hem bu AVM'yi gezeceğiz. Biraz da Filipinler'de fiyatlar ne durumda? Hani birazcık bunları da göstermek istiyorum. Çünkü hiç değinemedim bu konuya maalesef. Birazcık böyle sizlere göstermek istiyorum. Burayı bana öneren Filipinli arkadaşım hosteldeki. Burası bir AVM'den çok daha fazlası dedi. Filipinlilerin o gerçeklikten kaçış yeri arkadaşlar burası. İşte burada insanlar böyle daha şık giyiniyor. Hello. <laughs> İnsanlar biraz daha böyle şık giyiniyorlar. Daha rahat etrafta gezebiliyorlar. İşte arkadaşlarıyla, eşleriyle, dostlarıyla, kız arkadaşlarıyla kendilerini bu AVM'ye atıyorlar. Şöyle bakın. Şu an Venedik'teyiz. <laughs> Süpermiş ya. Gerçekten süpermiş. Bu etrafta gezebiliyoruz. Sağımız, solumuz, her tarafımız şu anda bu arada restoranlar, alışveriş merkezleri, işte oturabileceğimiz, dinlenebileceğimiz alanlar. Bakın hemen fotoğraf. Filipinliler şu anda burada böyle fotoğraf çektirmeye başlamışlar hemen. Yani dünyanın her yerinde herhalde bu kural geçerli. Geçen videoda gezdiğimiz bölge nasıldı? Şimdiki bu bölge nasıl ki ben yolda motosikletle gelirken de ya bu kadar yakın olup da birbirinden bu kadar farklı olmaları gerçekten inanılmaz. İnanması güç bir durum. Ya umarım oradaki insanlar da hak ettikleri güzel hayata kavuşurlar arkadaşlar.
Yine burada bu şekilde hello. <laughs> Bir sürü arkadaş şu anda şov yapıyor. Aa, şu arkadaşı geçen gün ben Makati'de gezerken görmüştüm. Yine denk geldik. Anladığım kadarıyla öyle çok uzun bir alan değil bu arada. Kurt gibi açım arkadaşlar. Güzel böyle yiyecek bir şeyler de bulmamız lazım buralarda. Yine buralardan gelip bakın böyle tişört de alabiliyoruz ve yalnızca 200 pesoymuş. Aslında çok uygunmuş fiyat. 100 peso şu anda 67 Türk lirası gibi bir şey yapıyor fiyat olarak. Bayağı uygunmuş gerçekten. Renk renk restoranlar. Filipinler'de birazcık böyle Amerika hayranlığı, Amerika sempatizanlığı var arkadaşlar. Yani Filipinler'e geldiğiniz zaman zaten İspanyol sömürgesi burası. 300 yıl boyunca İspanyol sömürge altında kalmış. Onun etkisini her şeyde görüyoruz. Yani para birimleri dahi peso zaten. Genelde böyle isimleri de İspanyolcaya yakın. Yine şehirlerinin isimleri de İspanyolcaya benziyor. Bir de onun dışında Amerika kültürünü buralarda çok görüyoruz. Hani inanın bana ben burada yerel lezzet birkaç defa böyle denemek için aslında girişimlerim oldu restoranlarda fakat bir türlü bulamadım. Genellikle hep böyle Amerikan tarzı fast foodlar yiyoruz buralarda. İşte İtalyan mutfağı, Amerikan mutfağı. Ya Filipinlere gelince yemek konusunda asla zorlanmayacaksınız. Yemek konusunda hiçbir problem yok arkadaşlar. Hepsi bize hitap eden lezzetler ve her yerde bu restoranları bulabilirsiniz. Hani hiçbir problem yaşamazsınız. Şurada pastaların güzelliğine bak. Tabii bunların içerileri de var. Hatta yavaş yavaş şöyle içine doğru bir girelim. Bakalım neler varmış, neler yokmuş. AVM'nin içinde fiyatlar ne durumdaymış. Burada tabii ki de dünyanın her yerinden markaları görüyoruz. Aynı bizde nasılsa burada da aynı şekilde bu markaları görüyoruz arkadaşlar. İşte Converse'i var, New Balance'ı var, Adidas'ı var. Aradığınız her şey var burada. Yine galiba üst katlar da yemek katı. Yani fiyatları hani tek tek şimdi göstermeye kalkarsam çok uzun sürer. Fakat böyle denk geldikçe benim de ilgimi çeken, sizin de ilginizi çekeceğimi düşündüğüm ürünleri zaman zaman gösteririm arkadaşlar. Yukarı doğru çıkalım. Aslında AVM şu anda kalabalık fakat çok büyük bir AVM olduğu için rahat rahat gezebiliyoruz burada. Bu yönden de bir avantajı var. Pikachu'yu yakaladım. Filipinler Manila'da. <laughs> Harika.
Mesela 250 pesoya şu şekilde tişörtler alabiliyoruz buradan. Yine şurada da 400 pesoya, 300 pesoya güzel tişörtler var arkadaşlar burada. Pikachu, right? <laughs> Ufaklık da hemen Pikachu diyor. Bazı restoranlar ve bazı işletmeler kapalı yalnız. Hani %100 hepsi aktif olarak çalışmıyor anladığım kadarıyla. Gerçi tadilatta da olabilirler. Alışveriş için Manila'ya geldiğinizde bence bu AVM sizi çok mutlu edecektir. Yani bu AVM'de her şey var çünkü. Şu anda işte burada bakın mesela böyle teknoloji ürünleri yine karşımıza çıktı. Epey bir teknoloji ürünü var burada. Hello, good afternoon. Tişörtler harikaymış. Orijinal. Böyle birazcık Çin motifli, Japon motifli. Gerçekten çok iyi insanlar Filipinliler. Yalnızca işte o gerçeklikle bağ kopmuş olan ve gerçekten kaybedecek hiçbir şey olmayan, asla kötü insan değil, sadece çaresiz insanlar burada çok fazla arkadaşlar. Yani günlük 100 pesoya, 200 pesoya çalışan, iş bulamayan, bir şekilde orada hapsolmuş, kalmış binlerce insan var burada. Toplamda Manila'da resmi olarak 3 milyon evsiz varmış. Fakat bu resmi. Bir de tabii ki de bunun resmi olmayanını düşünürsek inanılmaz büyük bir rakam. Böyle şeyler bu coğrafyada herkes bayılıyor. Şu şekilde böyle hediyelikçi eşyalara. Gelsinler, gitsinler, onlardan alsınlar. Şöyle yukarıdan da bakalım mı Venedik'e? Tabii akşam saatinde bekleyeceğiz. Akşam da çok güzel oluyormuş burası. Şu anda biz Makati bölgesindeyiz Manila'nın. Ben de Makati bölgesindeyim fakat hani benim kaldığım bölge anladığım kadarıyla böyle tam girişi Makati'nin. O sebeple yine bu tarz böyle yerler çok mevcut değil arkadaşlar. Fakat burada uzun süreli yaşayan böyle Avrupalılar, Koreliler özellikle tabii ki de Koreliler çok fazla Filipin'de. Filipinlerin bu bölgesini tercih ediyorlar yaşamak için. İşte AVM, geniş sokaklar, büyük siteler, lüks konaklama yerleri. Bu şekilde hayatlarını idame ettiriyorlar. Burada baksanıza dünya tatlıları.
Uzun zamandır Manila'dayım. İlk defa böyle bir yere geliyorum. Tüm böyle benim de modum değişti. Hani sanki şu anda böyle o Manila'nın o kısımları aklımda yok. İşte sokaktaki evsizler, dışarıdaki atmosfer, sokaklardaki kirpas yok. Şu anda böyle tertemiz bir sayfa açtım ben de kendime. <laughs> Buraya gelmekle beraber. Bu arada böyle gelip geçerken fiyatlara da bakıyorum. Yeme içme olsun, diğer işte alışveriş fiyatları da olsun. Gözüme uygun geldi. Öyle çok yüksek gelmedi. Hello. Hani öyle çok çok bir lüks bir AVM'de değil aslında. Fiyatlar uygun yani. Makul seviyelerde fiyatlar. Burada güzel alışveriş yapılır. Şu arkadaşın elindekinden bana da. Hello. Bana da lazım. Şöyle kendine şey yapıyor ya. Tutuyor ya burada sıcakta. Burada herkesin elinde var o. Yani işin açıkçası çok eğlenceli bir aktivite mi? Bence değil. Yani <laughs> bilmiyorum, ben hani tek başıma bir ara düşündüm acaba binsem mi falan diye. Ama öyle hani çok eğlenceli ve güzel gözükmüyor benim için. Tabii aileyle falan gelinirse belki hani ufaklıklarla güzel olabilir, eğlenceli olabilir. Ama tabii önemli olan işte o gerçeklikten uzaklaşıp burada böyle 2 saatliğine, 3 saatliğine de olsa farklı bir dünyaya ışınlanmak. Ben gelmeden Google yorumlarını da okudum. Filipinliler bayılıyor buraya. Yani her gelen mutlaka böyle bir fotoğrafı var. Hep güzel sözlerle bahsetmişler. Onlar için burası bulunmaz bir nimet arkadaşlar. İşte insanlar da şu büyük sitelerde yaşıyorlar. Manila'ya bir de bu bakış açısından bakalım. Şehir güzel gözüküyor şu anda. Zaten sizlerle beraber aşağıda ineriz. Epey bir akşam saatini yaptık. İyice kalabalıklaşmaya başladı bakın. Herkes şu anda her gelen fotoğraf çektiriyor. Mutlaka, mutlaka böyle fotoğraflarını çektiriyorlar bu Venedik'e karşı. İstisnasız birçoğu kanoya biniyor şu anda. Yine kanoda da sayısız hatıra fotoğrafları. Çoluk çocuk, genç, yaşlı herkes burada. Yalnız ben biraz erken gelmişim. Demek ki daha böyle akşam saatlerine doğru buralar iyice kalabalıklaşmaya başlıyor. Arkadaşlar burası belki size çok etkileyici gelmemiş olabilir. Ki açık konuşmak gerekirse bana da etkileyici gelmedi. Yani şu kısım herhangi bir şekilde öyle işte muhteşem bir AVM, harika bir AVM değil. Fakat işte Filipinlilerin aslında böyle birazcık kendilerini Daha sakin, daha relax, daha böyle o keşmekeşten uzaklaşmış hissettikleri bir yer burası. O sebeple onlar için önemli arkadaşlar. Video kapalı iken birazcık böyle AVM'nin içini gezdim. Valla harika mağazalar var yani. Her şey var burada arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek her şeyi buralardan bulabilirsiniz. Hatta kendime ben bir şeyler alacağım. Tekrardan şöyle bir AVM'nin içine gireyim. Şimdi burada mola verdim. Kendileriyle tanıştım.
Oh, yeah.
<laughs>
Kami dito. Oy! Oy, dito! Dito, dito! Sabi yan!
Müthişler ya şu anda.
Yeah.
Güzel makara dönüyor burada. Dedim Makati'yi çok sevmedim dedim. İşte neden dedi, Burgos Street'in orada kalıyorum falan dedim. Şey diyor, niye ya diyor sevmiyorsun, orada diyor bir sürü diyor işte şey var diyor. Ladyboy var diyor. <laughs> Orası diyor güzel diyor. Nice to meet you. What's your name?
Yeah?
Your name?
June.
Jule. Nice to meet you. My name's Berk.
But yeah.
Yeah, nice to meet you bro.
This is my friend here.
Yeah.
Yeah, in taxi.
My friend. <laughs> Süperler.
This is the name of the Long Ranger. All the red dress. This is a Long Ranger.
<laughs> Bir yandan benimle sohbet ediyorlar, bir yandan da taksiciler ya. Misafir tabii, müşteri arıyorlar. Arka tarafta arkadaşlar etraf gayet güzel. Şu anda ortam burada şen şakrak, eğlenceli. Güven anlamında hiçbir problem yok. Demek ki neymiş? Benden size bir hap bilgi, bir tüyo. Filipinler Manila'ya gelince bu AVM'yi gördünüz. Bu AVM'nin böyle çevresinden herhangi bir yerde gönül rahatlığıyla otel tutabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda akşamın böyle geç saatlerin olmasına karşın oturdum rahat bir şekilde. İşte kameramı çıkartıyorum, makara, muhabbet. Bakın çevremiz insanlar ve genel çevre de bu arada böyle. Hani genel çevre de gayet keyifli, eğlenceli gözüküyor. Bugün sizlere Manila'nın farklı bir yüzünü göstermeye çalıştım. Özellikle Tondo'dan hemen sonra buraya gelmek beni böyle birazcık karmaşık duygulara itti. Aralarında yalnızca yarım saat varken bir tarafta her şey normal, olağan akışında devam ediyor. Diğer bir yandaysa tam anlamıyla bir trajedi yaşanıyor arkadaşlar. Manila'nın bu kısmını da gelmişken sizlere göstermek istedim. Fakat konaklama anlamında, yaşama anlamında bence tercih etmeniz gereken bölge bu bölge. Her şey oldukça bakın şu anda normal gözüküyor burada. Güzel bir AVM'nin önünde. İşte genç arkadaşlar geliyorlar kız arkadaşlarıyla, normal arkadaşlarıyla. Buralarda zaman geçiriyorlar arkadaşlar. Bu arka sokaklar, ara sokaklar yine kafeler, restoranlar mevcut.
Bu videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda Manila'nın gece hayatına gideceğiz. Sizlere orayı göstermeye çalışacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi bir Grab taksi çağırdım. Move It diye geçiyor burada. Onun gelmesini bekliyorum. Onunla beraber kaldığım, konakladığım noktaya geri döneceğim. Manila gecelerinden hoşça kalın arkadaşlar. Aha, benim arkadaş burada geldi. Hop bro. Nereye gidiyorsun ya? Arkadaşı yakaladım. Problem yok. Şimdi beraber yola çıktık.